Gecenin saat birinde bu gördüğünüz yerde bir kazı işi vardı. Ee, ben de kaldığım yerden e, aşağıya indim. Dedim ki ya bu saatte dedim bu kazı nedir dedim yani bu ses dedim sabah dedim biz işe kalkıyoruz altı buçukta. Belediye personeli ne diyorsun lan sen deyip bana bir anda kafa vurdu. Kafa vuruşunda zaten ben uyku sersemiydim, ne olduğunu anlamadım. Tabi bu arada burnum kırılmış yani o boşlukta. Hissetmedim tabii ki. Neyse emniyete ambulans geldi, emniyet gel geldi. Bir ifade verdik. Fakat bu arkadaşlar yani kaçıp gitti yani. Burayı da böyle bıraktılar gördüğünüz gibi. Şahsın kimliği belli değil ama belediye personeli olduğunu biliyoruz. Üstünde kıyafeti vardı zaten. Ee, diğer kalan arkadaşlarımız da şahit zaten. Yani bir Bodrum'da böyle bir iş var mı anlamıyorum yani. Gecenin birinde bir kazı ve bir vatandaşa belediye personeli mi artık taşeron firma mı bilmiyoruz ama kafa atıp gitmeye nasıl bir şey yani? Burası Türkiye ya arkadaşlar. He, ben karşılık veremedim. Bu arada vermemin sebepleri var. Çünkü ben kendim cezaevinden açıktan izinli olduğum için iznimi yakmak istemedim. Yani izinli olduğum için iznimi yakmak istemedim. Yoksa ben yani bir belediye personelinden bir anda kafa bekleyemezsiniz yani. Ama Bodrum malum bekliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar söyleyecek bir şeyim yok. Yan tarafta otel var. Burada insanlar var. Burada evler var. Burada evler var. Burada evler var.